Merhaba sevgili dinleyenler. Ben İpek Bayraktar ve bu Buzdolabı Notları'nın on birinci bölümü. Bugün sizlere içimde bir sürü tanımlayamadığım hislerle geldim diyebilirim. Biliyorum bir süreliğine ara verdik programa. Herhangi bir buzdolabı notum yok ama bir haftadır aklımdan çıkmayan bir şiir var elimde. Bunu önce size İngilizce olarak okuyacağım kendi dilinde. Daha sonra Türkçesini okuyacağım. Tabii ki bir şiirin İngilizcesi ve Türkçesi arasında çok fark oluyor. Hatta bambaşka bir şiire dönüşüyor. Şiirin çevirisi zaten başlı başına felsefi bir olay. Çünkü aslında aynı şiiri okumuyor oluyoruz ama yine de iki diliyle de size okuyacağım bu şiiri. Bu şiir Louise Gluck adında bir e, yazarın kitabından geliyor. Ve Louise Gluck Nobel ödülünün, e, Nobel Edebiyat Ödülünün iki bin yirmideki e, kazananıydı. Ben daha henüz geçen yıl kendisinden haberim oldu. Fakat kitaplarına inanılmaz bir şekilde düşmüş buldum kendimi. Ve özellikle The Wild Iris kitabı, yani bu okuyacağım şiir adını verdiği kitap, bir bahçenin içerisindeki e, bütün botanik hayatını gözlemleyerek onları kendi hayatımıza bir takım semboller üzerinden ve hikayeler üzerinden ve kişisel deneyimler üzerinden entegre ederek yazdığı e, bir kitap olmuş. Ve ben çok severek okudum. Hepinize tavsiye ediyorum. Normalde hani böyle çok şiir okumayı, sesli okumayı seven bir insan değilim. Ne kadar yazmayı ve okumasını sevsem de. O yüzden şu an bana da bu kaydı yapmak biraz değişik geliyor ama başlayalım. The Wild Iris. At the end of my suffering, there was a door. Hear me out, that what which you call death. I remember. Overheard noises, branches of pine shifting, then nothing. The weak sun flickered over the dry surface. It is terrible to survive as consciousness, buried in the dark earth. Then it was over, that which you fear being a soul, and unable to speak, ending abruptly, the stiff earth bending a little.
and what I took to be birds darting in low shrubs. You do not remember passage from the other world. I tell you I could speak again, whatever returns from oblivion to find a voice. From the center of my life came a great fountain, deep blue, shadows on azure seawater. Bu şiirde o kadar fazla şey oluyor ki, bu şiiri ilk okuduğum an şunu düşündüm. Çok net hatırlıyorum anı. Bir parkta oturup okuyordum. Ee, burada hatta Park Turo diye bir park var. Orada oturup bu şiiri okuyordum. Orada ufak bir e, gölcük gibi bir şey var. Onun yanındaki bir bankta yanında kahveyle bu şiiri okuyordum. Ve neredeyse içimde böyle bir e, yıldırım hissettim diyebilirim. Ve hani öyle bir histi ki aklıma geldikçe şey oldu. Eğer ruhumun bir şekli olsaydı bu şiir olurdu. Şimdi size Türkçesini de okumak istiyorum. Acılarımın sonunda bir kapı vardı. Dinle beni ölüm, dediğin şeyi hatırlıyorum. Yukarıda sesler, çam dallarının kımıldaması, sonra hiçbir şey. Zayıf güneş kurumuş yüzeyin üzerine titreşti. Karanlık toprağa gömülü bir bilinç olarak hayatta kalmak korkunçtur öyle ki. Sonra bitti. Senin korktuğun o şey bir ruh olup konuşamamak, aniden sona ermek, sert toprağın birazcık altında bükülmesi ve alçak çalılıklarla kuş sandığım şeyler. Diğer dünyadan geçişi hatırlamayan sen, sana söylüyorum. Yeniden konuşabildim. Yokluktan geri dönen her şey bir ses bulmak için döner. Hayatımın merkezinden büyük bir fıskiye yükseldi. Koyu mavi gölgeler çivit deniz suyunun üzerinde. Yani tabii ki bu çeviri iyi bir çeviri değil. Bir hakkını vermiyor ama belki de size neler anlattığını biraz daha e, farklı bir şekilde göstermiş olabilirim diye düşündüm. iki bin yirmi beşin bitmesine yaklaşık yedi hafta var. Ve bu yıl çok garip bir yıldı. O kadar fazla transformatif şeyler yaşadım ki bazen kendi kendime kalmaktan korkuyorum. Ve her zaman kendimi cesur bir insan olarak görüyordum.
Ama son zamanlarda bunu birkaç kere daha düşünmeye <laughs> başladım. Ne zaman cesur olduğumu düşündüğüm anlar olsa kendime bu kadar cesur olmamın sebebi aslında çok korkuyor olmam diyorum. Sürekli korktuğum için sürekli cesur olmak zorundayım. Bazen yani Jung'un da dediği gibi hani the shadow self, gölge halimiz. Bununla yüzleşmek o kadar kolay değil. Ve kendi gölgemi yakaladığım anları saymaya başladım artık. Bununla ne yapacağımı bilmiyorum bu bilgiyle ama bir şekilde bunu yapmaya başladım. Sanki dışarıdan bir antropolog gibi kendimi gözlemliyorum. Sanki farklı vahşi bir yaratığım, evimdeyim, işimdeyim, arkadaşlarımlayım, dışarıdayım, sokakta yürüyorum ama dışarıdan bir yerden kendimi gözlemleyen ikinci biriyim aynı zamanda. Ve <laughs> şu an çok komik bir e, <laughs> giriş. Arkadan çıtırtıları duyuyor musunuz bilmiyorum ama buzdolabının üstünde buzdolabı notu yok. Fakat buzdolabının arkasında şu an iki tane fare var. <laughs> Adları Leslie ve Cooper. Bir tanesi beyaz albino. Diğeri gri beyaz noktalı. Bunlar düz laboratuvar faresi. Onları bir şekilde sahiplendim ee, geçtiğimiz aylarda. Ve bu stüdyo evimde beraber yaşıyoruz. İkisinin karakterleri çok farklı. Leslie çok daha sosyal ve girişken. Mesela tuvalet eğitimini hemen yaptım. Fareler çok zeki. Hani o, o kafeslerini açmayı hemen öğrendiler zaten. Evde zıpır zıpır geziyorlar sürekli. E, Leslie'ye kolumu tırmanmayı öğrettim. Kafama çıkıyor bazen evden çalışırken. E, bakıyorum, arıyorum nerede Leslie, bir baktım kafamda duruyor. Yani tam bir crazy rat lady olmuş durumdayım <laughs> aslında. Ama Leslie kardeşine göre, bu ikisi kız kardeşler bu arada. Hani memeden kesildiklerinde aldım. Cooper Leslie'ye göre çok daha farklı bir kişiliğe sahip. Bir kere kör. Her şeyden önemlisi. Yani zaten fareler iyi göremiyor. Ama o hiç göremiyor. Ve o yüzden çok korkak ve defansif genel olarak. Benim üstüme gelmeyi sevmiyor, tutulmayı sevmiyor. Maksimum avucumu kokluyor. Ve sürekli hani elimi uzattığım zaman benden kaçıyor. Ama fareler sosyal yaratıklar ve beraber yaşamak zorundalar diğer farelerle. Leslie ile Cooper'ı ilk eve getirdiğim zaman kafeslerinin şeklini sürekli değiştiriyordum. İşte oyun olsun onlara, farklılık olsun falan. Fakat fark ettim ki Cooper göremediği için Leslie o önden gidiyor, eşyaları böyle keşfediyor, nerede ne var falan. Ona gelip söylüyor ve onunla beraber yürüyerek ona etrafı gezdiriyor mesela. Nerede ne değişti onu gösteriyor ve bunu ben dört beş kere denedim. Evde kendi kendime farelerle <laughs> deneyler yapmaya başladım resmen.
Ve aralarında çok ilginç bir bağ var. Ve sadece sarılarak uyuyorlar. Ee, birbirlerini temizliyorlar. Ondan sonra birbirleriyle konuşuyorlar. Geceleri özellikle aktif oluyorlar. Böyle şık mi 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 böyle hani squeak squeak şeklinde böyle konuşuyorlar. Ve çok enteresan. Onları gözlemlerken bazen ben de sanki içimi de gözlemliyormuş gibi hissediyorum. Ve şeyden çok rahatsız olduğumu fark ettim. Cooper'ın bu korkak, e, yardıma muhtaç ve e, sürekli defansif halinden çok yorulduğumu ve bunun beni tetiklediğini fark ettim. Geçen işte bu buzdolabının arkasına yine saklandı. Neden saklanıyorsun ya diyorum. Her yediğin yerinde, yemediğin arkanda işte salıncağın var, oyuncağın var, yemeklerin var, protein tozu, her şeyin var, yemeğin şey, yani aklınıza gelebilecek her şey var. E niye bundan korkuyorsun ya? Hani ben sana bir şey yapmayacağım abi. <laughs> Ben seni kurtardım falan demeye çalışıyorum. Tabii anlamıyor. Ama onun benden bu kadar saklanması, ya benden yani komple dünyadan çok korkuyor olması ve kardeşine çok muhtaç olması. Bazen mesela yemek koyuyorum özel, hani işte soluncak, soluncak, <laughs> solucan falan koyuyorum. Onu bulamıyor mesela koklayarak. Bir şey oluyor. Orada mesela parfüm sıkmışım falan, kokusunu alamıyor tam. Kız kardeşi alıp işte Leslie onun ağzına götürüyor mesela. Ona bakım veriyor. Ya o olmasa yaşayamaz zaten. Ve Cooper'ın bu korkak yaşama biçimi ve beceriksiz, hani böyle demek istemiyorum ama gerçekten öyle. Yani kendi başına hayatta kalamayacak şekilde olması beni tetikledi. Ve geçen gün buzdolabının çektim arkasını. Niye çıkmıyorsun ya oradan diye hayvana bağırdım yani resmen. Fareye bağırıyorum evimde ya. Ya diyorum ki çık oradan, bir şey yapmayacağım, niye oradasın diyorum. Bana sadece böyle korkak bakıyor, oraya saklanıyor. Elimi sokamıyorum o kıvrımına. Allah'ım onun şeyini çiğneyecek diye korkuyorum. Elektrik çarpacak, bir şey olacak falan. Ee, yemek yesin, kafese girmiyor ve korkuyor. Evde böyle bir kaos hali. Ve e, bir anda durdum ve dedim ki abi ben şu an fareye mi kızıyorum? Farenin yaşam biçimine mi kızıyorum? Neden yani? Bu beni çok niye tetikledi acaba diye düşündüm. Sonra bu Jung'un gölge e, analizini düşündüm. Ve acaba dedim şu an ben Kendi içimde tetiklendiğim, görmek istemediğim kendimdeki özellikleri bu fare üzerinden mi yaşıyorum? Neyse, özetle evde kafayı yedik yani. <laughs> Ben felsefi ve psikolojik analizlere falan giriyorum evde. İşe gitmem lazım, ayakkabılarımı giyeceğim, çıkacağım, geç kalacağım falan. Evde durdum böyle, abi sabah sekiz bunu yapmamalıyım şu an falan deyip evden çıktım sonra. Neyse eve bir geldim, kafese girmişler yine. Takılıyorlar, oturmuşlar. Bir oh çektim, sonra da e, size bu podcast'ı kaydettim. Evet, bazen yüzleşmek istemediğimiz şeyler en garip yerlerden bizi gelip buluyor <laughs> ve tetikliyor. Yani bunun garipliği ve hayatın absürtlüğü benim sabahın köründe buzdolabının arkasını çekip yere yatıp fareye oradan çıkması için yalvarıp niye bu kadar korkak olduğu için ona kızmama bir an şaşırdım ve o kadar böyle Kafkaesk falan bir andı ki. Ama yaşamak da böyle bir şey bazen. Her an çok sürreal bir yerden seni vurabiliyor ve hayatını sorguluyorsun. O an varlığım ne boyutta, ben ne yapıyorum falan. Bir anda ontolojik krize giriyorsun falan ve sonra işe gitmen gerekiyor çünkü kapitalizm. Ama yine geldim akşam evimde oturuyorum, kitap okuyorum. Farelerimin çıtırtılarını dinliyorum orada yemek yerken. Ve birazdan da bu bölümü kapatıp yatağıma girip uyuyacağım. Ve yeni bir gün yeniden başlayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler sevgili dinleyiciler ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere.